Yukarıda verilen bilgilerden hareketle Peygamber Efendimizin hangi kişisel özelliğine ulaşılamaz? Yine metnimizde dikkat çektiğimiz gibi ulaşılamaz kısmını kutu içerisine aldık. Bakalım. Metnimizi okuyalım. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam çocukları çok sever ve onlarla oyunlar oynar, hediyeler verirdi. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam çevresine, arkadaşlarına ve komşularına karşı daima saygılı ve cömertti. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam zor ve sıkıntılı durumlarda daima çevresindekilere cesaret verirdi. Bunlardan hangisine ulaşılamaz diye ifade etmişti soruda. Cesaret vermesinden cesur kişiliğine ulaşabiliyoruz. B şıkkına bakalım. İnsan sevgisinden bahsediyor. Bundan da bahsedebiliriz. Çünkü daima saygılı ve cömertti ifade ediliyor. Yine bakıyoruz. Hz. Muhammed'in merhametli affedici kişiliği diye ifade ediyor. Bununla ilgili bir bilgi yok, verilmemiş. Son şıkka bakıyoruz. Hz. Muhammed'in aleyhissalatü vesselam insanlara karşı saygısı ve elinin açıklığı yani cömertliğinden bahsediyor. Bunu da söyleyebiliriz. Fakat burada Hz. Muhammed'in merhametli affedici kişiliği evet öyle bir kişiliğe sahiptir. Fakat bu metinde ondan bahsedilmediği için ulaşılamaz. Doğru cevap C şıkkı olacaktır. Hz. Muhammed'in aleyhissalatü vesselam amcasına verdiği cevap onun hangi kişilik özelliğinin kanıtı olarak gösterilebilir? Burada odak noktamız, dikkat çekici noktamız hangi kişilik özelliğinin kanıtı olduğunu bize soruyor. Bakalım. Bir gün Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam amcası ziyarete gelir ve onu İslamiyet'ten vazgeçirmek ister. Amcasının bu isteğine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu şekilde cevap verir. Ey amca, güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler yine de davamdan vazgeçmem. Buradan şıklar üzerinden değerlendirelim. Hazreti Muhammed'in kararlılığı diyor. Burada baktığımız zaman evet, davamdan vazgeçmem ifadesiyle kararlılığını görebiliyoruz. Diğerlerine bakalım. Hz. Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam merhametli oluşu. Bu metinde merhametli oluşuyla alakalı bir bilgi verilmemiş.
Hz. Muhammed'in aleyhissalatü vesselam güvenilir oluşu, bununla ilgili de bir bilgi verilmemiş. Hz. Muhammed'in aleyhissalatü vesselam istişareye, yani danışarak bir konuda ortak bir karara varma fikrine verdiği önemden bahsetmemiş. O yüzden bunu da değerlendiremiyoruz. Dolayısıyla burada doğru cevap A şıkkı olacaktır. Hz. Muhammed'in hayatından alıntı yapılan bu olay onun hangi özelliğine örnek oluşturmaktadır? Burada da yine odak noktamızı hangi özelliğine örnek olduğunu odak noktasına almak lazım. Metnimizi okuyalım. Mute Savaşı'nda Hazreti Zeyd'in şehit düştüğü haberi Medine şehrine ulaşınca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hemen şehidin evine gitmiştir. Eve ulaştığında Hazreti Zeyd'in küçük kızının çok şiddetli şekilde ağladığını görmüş ve kendisine koşup sarılan küçük kızla birlikte o da ağlamaya başlamıştır. Peygamberimizin hangi özelliğine örnek oluşturmaktadır demişti soruda. Şıklar üzerinden değerlendirelim. Sabırlı oluşuyla ilgili bir bilgi verilmemiş. O yüzden bunu diyemiyoruz. Güvenilir oluşu, ya bununla ilgili de bir bilgi verilememiş. Evet, Peygamberimiz sabırlıdır ve güvenilirdir. Fakat bunlarla ilgili metinde bir bilgi verilmemiş odak noktada. Affedici oluşuyla ilgili de bir bilgi verilmemiş. Evet, Peygamberimiz güvenilirdir, sabırlıdır ve affedicidir. Ama metinde bu özelliği sorulmadığı için bunu değerlendirmeyeceğiz. Biz o küçük kızla birlikte sarılıp ağlaması ve onun derdiyle dertlenmesi, onun hissiyle hislenmesi ve onun yanında olmasıyla merhametli oluşunu buradan, sorudan anlayabiliyoruz. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkı merhametli oluşu olacaktır. Hz. Muhammed'in aleyhissalatü vesselam kişisel özellikleri düşünüldüğünde aşağıda verilen seçeneklerden hangisine ulaşılamaz? Burada baktığımızda yine ulaşılamaz olanı tercih etmemiz gerekiyor. Bakalım hangisine ulaşamayız. Kişisel özellikleri de yine kutu içerisine aldık. Bakalım şıklardan gidelim.
Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hakkın gözetilmesinde hassas olmuştur. Bunu diyebilir miyiz? Evet, kişisel özelliğinde hakkı gözeten adil bir kimsedir. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam davranışları ile örnek olmuştur. Evet, bunu da mutlak surette diyebiliriz. Çünkü Kur'an'da ayet-i kerimede ifade edildiği gibi en güzel örnek odur. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam doğruluğu ve güvenilirliği ile tanınmıştır. Evet, ona Muhammedül Emin denilmişti. Dolayısıyla doğruluğu ve güvenilirliği ifade edilmiştir. Fakat Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam insanları yanlışları nedeniyle sertçe uyarmış ve cezalandırmıştır. Bununla ilgili hiçbir örnek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında asla ve asla gözükmemiştir. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç kimseye yaptığı bir şeyde sertçe uyarıda bulunmamış ve onları cezalandırmamıştır. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Hz. Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam sözlerinden çıkarılabilecek bir yargı değildir? Yine bu ifade odak noktamız olacak. Metnimizi okuyalım. Kim ilim tahsiline yönelirse Allah o kişiye cennetin yolunu kolaylaştırır. Kadın ve erkek her Müslümana ilim öğrenmek farzdır buyurmuş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi şıklar üzerinden değerlendirelim. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ilim öğrenmeye büyük önem vermektedir diyebilir miyiz? Evet, tabii ki diyebiliriz. Sadece erkekler ve zenginler eğitim almalıdır. Bununla ilgili bir bilgi vermemiş Peygamberimiz. Kadın ve erkek her Müslümana ilim öğrenmek farzdır ifadesiyle o kapsamı daraltmamış. Dolayısıyla bu doğru bir ifade değildir. İlimle uğraşmak insanı cennete yakınlaştırır. Evet, ilimle uğraşmak insanı cennete yakınlaştırır, cennetin yolunu kolaylaştırır ifadesiyle de ilim tahsil eden, bir bilgi öğrenmeye çalışan kimsenin cennete yakınlaşacağını Peygamberimiz ifade etmiş. Müslümanın eğitim alması ve öğrenmesi önemlidir. Bunu da diyebiliriz. Çünkü Müslüman cahil bir kimse değildir. Peygamberimizin bir diğer hadis-i şerifinde de ifade edildiği üzere ilim Çin'de de olsa gidiniz alınız ifade buyurulmuş ve ilim tahsiline çok önem vermiştir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla burada doğru cevap Bu sözlerden çıkarılabilecek bir yargı olmayan şık B şıkkı olacaktır. Dinimizde önemli bir yere sahip olan istişare ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Yine buna dikkat ediyoruz. Odak noktamız son ifadede olmalı. Bakalım, önce metnimizi okuyalım. Öyleyse onları bağışla. Onlar için bağışlanma dile ve iş konusunda onlarla istişare et. Eğer azmedersen artık Allah'a tevekkül et. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Ali İmran suresi 159. ayet-i kerimede ifade ediliyor. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir konuda karar almadan önce o konu ile ilgili bilgi ve fikir sahibi olanlarla görüşür, onların da düşüncelerini alırdı. Yukarıda verilen ayet-i kerimede istişarenin önemini ve Peygamber Efendimizin örnek kişiliğini bizlere kanıtlar niteliktedir. İstişare neydi? İstişare bir konu hakkındaki uzmanlardan görüş alarak fikir birliğine varmak demekti. Şimdi bakalım şıklar üzerinden değerlendirelim. Sadece alanında uzman kişilerle istişare yapılmalıdır. Bu noktada tam olarak bir şey diyemiyoruz. Buna bir işaret koyalım. İstişare yapmak daha etkili çözümler bulunmasına katkı sağlar. Evet, doğru. İstişare etmek daha etkili çözümler bulmaya katkı sağlar. İstişare insanlara arasındaki saygı ve sevgi bağını kuvvetlendirir. İnsanların arasındaki saygı ve sevgi bağını kuvvetlendiren bir unsurdur istişare. Çünkü baktığımızda fikrini sorduğumuz insanların değer verdiğimizi bu şekilde anlayabiliriz. Bunu da doğru deriz. Bir konuda fikir almak veya danışmak insana büyük katkılar sağlar. Muhakkak ki böyledir. Bir konuda ne olursa olsun bir konuda başkasına bir fikir danışmak zaten insana büyük katkı sağlar. Çünkü başkasının bakış açısıyla bakabilmeyi gösterdiği için bizim kendi bakış açımız bazen bazı konularda dar olabilir. Bu noktada başkasının gözünden de değerlendirerek bir meseleyi ele almak çok yerinde olacaktır. Peygamberimiz de zaten her ne kadar birçok noktada doğru karar vermeyi tercih etse de yine de etrafındakilerin fikrini alarak mantıklı bulduğu, doğru bulduğu ve yapılmasını uygun bulduğu şeyleri tercih etmiştir. Dolayısıyla burada doğru cevap A şıkkı olacaktır. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sadece alanında uzman kişilerle istişare yapılmalıdır gibi bir bilgi vermemiş. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkı olacaktır. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hadisinden yola çıkıldığında aşağıda verilen hangisi doğru bir örnek oluşturmaz? Yine bu son ifadeler belirleyici noktada değerlendirebiliyoruz. Bazen altı çizili olur, bazen olmayabilir. Doğru bir örnek oluşturmayan şıkkı bulacağız. Metnimize bakalım. Bizi aldatan bizden değildir ifade etmiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla bu açıdan baktığımız zaman bakalım neler bulabiliriz? Doğru bir örnek olmayan davranış nedir? Ayakkabı imal eden Ahmet'in kaliteli deri kullanması insanları aldatmamaya işarettir. İşini doğru yapmayı işarettir. Çünkü Peygamberimiz yine başka bir hadisinde Allah işini doğru ve güzel yapanları sever buyurmuştur. Manav Hasan'ın tartısının eksik tarttığını bilmesine rağmen bu durumu düzeltmemesi doğru bir davranış değildir. İnşaat mühendisi Aylin'in binaların sağlam olması için yeterli malzemeyi kullanması bu doğru bir davranıştır. Çünkü sağlam olması için yeterli malzemeyi kullanması yerinde olacaktır. Fırıncı İsmail amcanın ekmeğin gramajını eksik olmasın diye kontrol etmesi, gramajı kontrol etmesi işine duyduğu hassasiyetten ileri geldiği için bir aldatma eseri görülemez. Dolayısıyla baktığımız zaman B şıkkında Manav Hasan'ın tartısının eksik tarttığını bilmesine rağmen bu durumu düzeltmemesi doğru bir örnek oluşturmadığını ve insanları aldattığını gösterir. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkı olacaktır. Verilmiş olan ayet-i kerime ile Hz. Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam kişisel özellikleri arasında ilişki kurulursa hangi seçeneğe ulaşılabilir? Birlikte bakalım. Önce odak noktamızı işaretleyelim. Kişisel özellikleri. Metnimizi okuyalım. İnsanların yardıma en fazla muhtaç olduğu ve kimsenin kimseye fayda vermediği kıyamet gününde doğruluk en kıymetli sermayedir. Dünyada bu vasıfla yaşayanlar orada hakiki karşılıklarını alacaklar. En sıkıntılı anlarında imdatlarına yetişen sadakat sayesinde selamete ereceklerdir. Allah Teala o günü Bu sadıklara sadakatlerinin fayda vereceği gündür şeklinde tavsif eder. Yani vasıflandırır, sıfatlandırır. Yine ayet-i kerimede buyurulduğu üzere o gün Allah Teala sadıklara sadakatleri sebebiyle mükafat verecektir. Ahzab suresi 24. ayet-i kerimede ifade ediliyor. Burada baktığımız zaman Peygamber Efendimizin kişisel özellikleri kapsamında hangi seçeneğe ulaşılabilir diye ifade edilmiş. Merhametli kişiliği, evet Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam merhametli bir kişiliğe sahiptir. Fakat metinde bundan bahsetmiyor. İnsanlara verdiği değer, evet Peygamberimiz insanlara değer vermiştir. Fakat ayette ve hadiste bundan da bahsetmiyor. Affedici oluşu, evet Peygamberimiz affedicidir. Fakat soruda ve metinde bundan bahsetmiyor. Fakat güvenilir kişiliği ve doğruluğundan, sıdktan, sadakatten, doğruluktan bahsettiği için doğru cevap C şıkkı olacaktır. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam sözlerinden yola çıkarak aşağıdaki seçeneklerden hangisine ulaşılamaz? Yine odak noktamızı işaretlememiz doğru olacaktır. Dikkatimizi vermek açısından. Metnimize bakalım. En kötü lokma yetim malından çalınan lokmadır. Taşınan lafların en zararlısı yalan laflardır. Allah başkasının suçunu affeden kişiyi affeder. Hatta Hazreti Mevlana kusur örtmekte gece gibi ol derken bu hakikatten beslenmiştir. Şıklar üzerinden değerlendirelim. İnsanların hatalarını veya suçlarını affetmek bizi de affedilmeye götürür. Evet, Allah-u Teala insanları affetmenin bir büyüklük olduğunu, kıymetli olduğunu ifade etmiştir. Dedikodu yapmak ve yalan konuşmak dinimizce uygun davranışlar değildir. Evet, dedikodu yapmak, laf taşımak uygun davranışlar değildir dinimizce. Hırsızlık ve özellikle yoksul ve yetimin malına el uzatmak dinimizce kötü davranışlardır. Muhakkak ki böyledir. Birçok ayet-i kerimede ifade edilmiştir. İbadetleri zamanında en uygun şekilde yapmak her Müslümanın görevidir. Evet, baktığımız zaman ibadetleri zamanında en uygun şekilde yapmak her Müslümanın görevidir ama yukarıda verilen metinde bununla ilgili bir şeyden bahsedilmediği için doğru cevap D şıkkı olacaktır.
Yukarıda verilmiş olan Kureyş suresi ile ilgili seçeneklerde yer alan bilgilerden hangisi doğru değildir? Yine odak noktamızı işaretlememiz yerinde olacaktır. Konu ve anlam bakımından Nas suresinin devamı gibidir. Baktığımız zaman konu ve anlam bakımından Nas suresinin devamı gibidir diyemeyiz. Çünkü farklı bir konudan bahsetmektedir. Buraya bir işaret koyalım. Allah'ın Kureyş kabilesine lütuflarda bulunduğundan bahseder. Evet, bunu söyleyebiliriz. Sure 4 ayetten oluşmaktadır. Evet, baktığımız zaman 4 ayetten oluşmaktadır. Mekke döneminde nazil olmuştur. Evet, Mekki surelerdendir. Mekke döneminde nazil olmuştur. Bunu da söyleyebiliriz. Fakat burada baktığımızda yukarıda verilmiş olan Kureyş suresi ile ilgili seçenekler değerlendirdiğimizde hangisi doğru değildir diyordu. Konu ve anlam bakımından Nas suresinin devamı gibidir diyemeyiz. Çünkü Nas suresinde başka bir konudan bahsediyor. Kureyş suresinde başka bir konudan bahsediyor. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir.